Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üzücü bir konu hakkında konuşacağız maalesef. Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yaparak ailemize katılmayı unutma. Hadi geçelim. Twice grubunun ünlü üyesi Nayeon küçükken araba kazası geçirmişti. Bu kaza onun sol ayağının kaybedilmesine kadar götürmüştü. Çok ciddi yaralar aldı. Üstünden yıllar geçse bile hala sol ayağını kullanmak onun için çok zor, ayağının üstünde denge kuramıyor. Şimdi buna örnek olan birkaç video izleyeceğiz. Evet, gördüğünüz arkadaşlar, çok üzücü, tedavisi olmadığı için kalıcı olacak ancak umarım bir şekilde bunu hafifletecek bir tedaviye başlar. Yorum yazmayı unutmayın, bay bay.